Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. İşimizi geri alacağız. İşimizi geri alacağız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Şimdi hepimizin bildiği gibi 2 gün önce 12 Eylül'dü. 12 Eylül Anayasası, hatta o antidemokratik uygulamaları birkaç kat daha ileride bugün kendisini gösteriyor. Bugün iktidar olanlar, yani 20 yıl, 20 küsur yıldır iktidarını sürdürenler geldiklerinde 12 Eylül Anayasası'nı biz kaldıracağız dediler. Ancak bugün 12 Eylül Anayasası'nı aratacak uygulamalarla bizi baş başa bıraktılar. Şimdi bu birinci boyutu, yani ülkenin ne kadar antidemokratik olduğunu, ne kadar hukuksuz olduğunu, ne kadar gerçekten tekçi bir zihniyetle yönetildiğimizin altını çizerek belirtmek istiyorum böyle. Doğanın talanı, kadın şiddetinin giderek boyutlanması, birçok alanda sarmalandığımız bu baskı ve şiddete karşı kuşkusuz mücadele etmekten başka da çaremiz yoktur.
Zamanın Adalet Bakanı'nın basındaki ifadesinde itiraf ettiği gibi adli değil, idari tasarrufla işlerinden ihraç edildiler. Yıllarca siyasi bir tercih ve bilinçli bir politika olarak ülkeye egemen olmaya çalışan ırkçı ve gerici yapıyı destekleyenler kendilerini bir anda temize çıkarmaya çalıştılar. Ne istediğinizde vermedik söylemiyle ülkenin açıkça parsel parsel satıldığını ve bu konuda da tam bir işbirliği yaptıklarını itiraf ediyorlardı. Beraber yürüdük biz bu yollarda dedikleriyle hesaplaşmaya girişenler fırsattan istifade ederek birçok arkadaşımızı da işlerinden ihraç ettiler. Yaşamı sağaltan, yokluğu varsıllaştırmaya çalışan, kadın ve çocuk haklarının yerleşmesini amaçlayan, ekonomik hassasiyetle ekolojiyi, doğayı korumayı ve onunla yaşamayı önceleyen, emeğin değerini en yüce değer olarak gören, gericiliğin karşısına alarak çağdaş, bilimsel, kamusal, eşit, erişilebilir, kaliteli ve ana dilinde bir kamusal hizmeti benimsemiş arkadaşlarımızı işlerinden ihraç ettiler.
Darbe girişimini Allah'ın bir lütfu olarak görenler arkadaşlarımızı işlerinden ihraç etmeyi önlerine ilk iş olarak koydular. Bu nedenle her defasında dedik, ülke insanı için zaten zor olan yaşam koşulları ihraç arkadaşlarımız için daha güçlük oluşturmaktadır. Yaşamda kalmak adına türlü kendi uzmanlık alanı olmayan işlerde çalıştırılarak adeta iş cinayetlerine kurban edilmişlerdir. Zulüm ile abad olunmaz diyen dünün mazlum geçinenleri bugünün en büyük zalimi durumundadırlar. Bu toplum bu vicdani yükü daha fazla kaldıramaz. İşte İzmir Emek ve Demokrasi Güçlerinin bir bileşeni olarak yönetenleri bir kez daha bu alandan uyarıyoruz. Gelin bu toplumu daha fazla germeyin. Toplumsal huzurun ve barışın ilk adımı olarak işlerinden ihraç ettiğiniz arkadaşlarımızı işlerine iade edin. KHK'leri toptan iptal edin. Akli, vicdani ve ahlaklı olan budur. Zaten önünde ve sonunda olacağı da budur. Tüm emek ve demokrasi güçlerini bu uğurda mücadeleye davet ediyor. Arkadaşlarımın mücadelelerine dair dayanışma duygularıyla birlikteliği ifade ediyoruz. Yaşasın KESK, yaşasın örgütlü mücadelemiz diyoruz.